Mızıkçı Milenyum. 90'lı yıllarda ve daha öncesinde çocukluk yaşamış olanlar, sokak oyunlarını, oyun kurallarını ve oyunun gerektirdiği arkadaşlık ilişkilerini çok iyi bilirler. Milenyum neslinin bilmediği sokak oyunu kültürünün eksik olduğu bir çocukluk, sorunlarıyla ve yenilgileriyle baş edemeyen bir genç yetişkinlik sürecine de neden oluyor mudur dersiniz? Birlikte sokaklarda saatlerce, kışın soğukta, yazın güneş altında koşturan çocukları getirin gözünüzün önüne. Yenmek kadar yenilmenin de olduğu bireysel oyunları bir düşünün. Bayrak yarışını, ip atlamaları, seksek oyununu. Kazananın keyfini tahmin etmek ne kadar keyifliyse, kaybeden çocuğun hissiyatını anlamak o kadar can sıkıcıdır, değil mi? Kaybedene sorsanız illaki bir nedeni vardır mağlubiyetinin. Ancak bunlardan yakınmaya başladığı an mızıkçı damgasını yiyiverir hemen. Ve sokakta oyun oynamamış çocuklar bile bilir ki mızıkçıları kimse sevmez. Kaybettiyseniz oyun bitmiştir. İkinci bir şansı ancak kendinizden büyüklerin yanında pilavlık olarak oynadığınızda izin verilir. Böylece tek şansa sahip olmayı da kaybetmenin düsturunu da öğrenmiş olursunuz. Peki milenyum çocuklarının oyunlarını düşündüğümüzde manzara nedir? Kazanmak, kaybetmek, oyun iletişimi nasıldır? 90'lı yılların sonunda oyun sektörüne dahil olan Atari oyunları ve oyun salonlarıyla hayatımıza girenlerden biri de Try Again, yeniden deneyin direktifi oldu. Her kaybeden gibi siz de mağlubiyetinize kılıflar bulabilir, ikinci bir şansa ihtiyacınızı ileteceğiniz oyun arkadaşlarınız olmadan oyununuzu yeniden deneyebilirsiniz. Asla tek şansla yetinmek zorunda, mağlubiyetinize neden olan etkenleri birilerine izah etmek veya çözmek zorunda değilsiniz. Öyle ki bu yaptığınıza mızıkçılık da denmiyor. Bu çocukların yetişkinliklerinde karşılaşacağı sorunlara verecekleri tepkiyi tahmin etmek zor değil. Bu oyunlarla büyüyen çocukların zaman kısıtı, sayılı hata yapma hakkı olan ve bunlar dışına çıktığında sorun yaşayıp belki de hesap vermesi gereken durumlarda bir try again, yeniden deneyin tuşu araması kimseyi şaşırtmaz herhalde. Oyun içi paylaşımlardan da bahsetmek gerekir bence biraz. Milenyum öncesi nesil küçük oyunlarına büyük paylaşımları da sığdırmaz mıydı düşününce? Kazanıp kaybederek sayısı sürekli değişen bilyelere, tasolara sahip olmak, başkasına çok beğenseniz de elde etmek için arkadaşınızı yenmeniz gerekmesi. Şimdiki nesil için oldukça zor ve belki oyunun keyfini kaçıracak detaylar olsa gerek. Susayan çocukların evlerden birinden gelen suları kafalarına dikmeleri, belki de renkli renkli su mataralarıyla büyüyen milenyum çocuklarına acayip gelebilir. Komşu teyzenin verdiği ekmek arası sandviçlerde seçim hakkına sahip olmamak da eminim ki bizler, yeni nesil için konfor alanını daraltan detaylardır. Bu konudaki fark yetişkinlikte nasıl karşılık bulur derseniz. Etrafınıza bakmanızı, arkadaşlarınızın sorun olarak nitelendirdikleri konulara dikkat etmenizi öneririm. Ortak alanını paylaşmak istemeyen ofis çalışanları, tek tip yemek çıkan okul yemekhanelerinden tatminsizlikler, en basit grup etkileşimde bile sorun haline gelen talep farklılıkları, oyun çağındaki konfor alanını genişliğiyle paralel ilerliyor. Kalp kırmadan oynayabilmek için oyunun uzun sürmesi için birbirini alttan alan, karnını aynı şeylerle doyurduğu arkadaşının bilyelerine imrense de gasp etmemesini bilen çocukların yetişkinlikleriyle ayrı beslenme çantalarıyla büyümüş Try Again yeniden deneyin çocuklarının yetişkinlikleri arasındaki farkları görmek sizin için hiç de zor olmayacak. Sadece oyun alışkanlıklarındaki ufacık değişiklikler bile milenyum nesli için yaşam kurallarını baştan yazmaya hizmet ediyor gibi görünüyor. Milenyum çocuklarına günlük hayatta da Try Again, yeniden deneyin butonu bulabilecekleri yetişkinlik dileklerimle. Sena İlçin Şentürk.